Öğrenilmiş çaresizlik çok tehlikelidir. Neden mi? bir. Ben yapamam dersin ve başarısızlığı kabullenirsin. iki. Öğrenilmiş çaresizlik özgüven eksikliğine neden olur. üç. Küçük görülme duygun gelişir. Hatta kendini de küçük görmeye başlarsın. dört. Öğrenilmiş çaresizlik insanda stres oluşturur. beş. Öğrenilmiş çaresizlik insanda düşünme zayıflamasına neden olur. Yeni ve orijinal fikirler bulamamaya başlarsınız. altı. Öğrenilmiş çaresizlik insanda kaçma isteği oluşturur. Artık çoğu şeyi daha denemeden zaten yapamam der, baştan vazgeçersiniz. Geçmişte yapamadığınız şeyleri düşünmeyi bırakın. Gelecekte neler yapabileceklerinize odaklanın. Hocam ben bunu yapmaya hazırım diyenler kimler aranızda? Bunları yürekten kutluyorum.